Bu videoda bir arkadaşımla beraber manhunt yapmaya çalışıyoruz ama düz dünyada. Manhunt ne diye soracak olursanız da belirli bir kısmın kaçıp oyunu bitirmeye çalıştığı, diğer kısmında onlar kaçmadan ve oyunu bitirmeden onları öldürmeye çalıştığı bir oyun. İyi seyirler dilerim. Düz dünya manhunt yani, çünkü düz. Allah. Kaçamadım.
Başladık mı?
Evet. <laughs> Sen benim arkamdan... Evet, ben bunu... Üf, Allah. O sen nasıl bu kadar hızlı koştun?
Hızlı bitti gibi.
Buna bir daha.
Hadi bir daha.
Oğlum hiç köy yok mu ya? Bir yerlerde köy olması lazım sanki. Allah. Geldi geldi. Hayır.
Bitti.
Ben kaçamıyorum. Ben niye kaçamıyorum ya?
Koşarak zıpla.
Set spawn şey, set neydi ya? Set bir şey vardı. Set yok, set değil. O şeyde speedrun'da da World spawn vardı. O çalışmıyor sanırım. Hayır. Arkamızda köy de yok. Bir şey de yok. Kasap şeyini de bitiremiyorum. Ah. Ya. <laughs> Geliyor. Bak doğduğumuz yere geri gelmişiz ama hala arkamdan kovalayan birileri var.
Gel buraya.
<laughs> Gelemiyorum. Gelemem.
Şu an ve o benim skinimin aşağı tarafa yüklenmemiş sanırım. Sadece kafam var.
Ben Alex'im ben de.
Neyim?
Alex.
Ben de kafam ghost ama gerisi yüklenmemiş. Normalde yüklü olması lazım da. Kurt murt doğmuyor değil mi? Doğru. Düz dünyada. Elimde bir tane kemik var.
Olmaz.
Yer kovalıyor hala.
Yapacağım.
Düz dünyada kasılma sorunu da var ya. Köy bulman gerekiyor. Köy de yakında yok herhalde. Hiç. Şu anda. Ya oha ya. Hiçbir yerde köy yok. Düz dünyada köy olmuyor muydu yoksa?
Alıyor da.
Aha buldum. <laughs> Ama nasıl kasılacağım şimdi?
Alo, selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Aleykümselam, iyiyiz. Sen nasılsın?
Ben çok iyiyim. Sen Don't SMP'de oynuyor musun?
Hayır, şu an hayır. Ben
Şu an tamam, anladım. Türkçen zayıf.
evet zayıf. Ben nasıl? Hayır. Ben nasıl kasılacağım ki abi şimdi?
Tamam ki.
Ha bak orayı saldım sana. <laughs> Hayır.
Benim amacım seni öldürmek.
Ama bak şimdi aklımda çok güzel bir fikir var ama yer misin bilmiyorum. Hayır yemedi. <laughs> Çok kötü. Abi kasılsak mı ya?
Ne ki?
Mesela şimdi barışçıl ya. Sen Iron Golem'e vursan Iron Golem sana geri vurmuyor mu?
Evet. Bilmiyorum ki.
Hadi denesene bir tane.
Yok.
Bak burada bak. Allah. Aha kaçamadım.
Biliyormuş.
Vuruyor muymuş?
Biliyormuş.
Güzel. Bak şu evlerin kapısını açtım.
Hayır, hayır. Ah.
Yeter ya. Relax.
Ben şey yapamıyorum.
İstediğin gibi olmadı değil mi?
Evet, istediğim gibi olmadı. Şimdi ben biraz sanırım kasılmak gerekiyormuş. Düz dünyada çok zormuş ya.
Zor.
Düz dünyada hani oyunu yine bitirebilirsin belki de. Manhunt çok şey kalıyor ya. Sen saklanamıyorsun da bir yere. Arkadaşlar onu bunu boş verin de baştaki CC'yi yapmak için işte yeni bir köy açtım. İşte direkt köy çıktı ve çıkanlara bakın şuna. Bunlar çıktı köyden ya. Köy direkt yanımızdaydı ve ben video için bir sürü köy kovaladım. İşte bu şurada golem var. Ya golem <laughs> bana saldırıyor gibi. Şurada Blacksmith var. Neredeydi o? Ha, şurada. Burada işte Blacksmith var. Yani benim Blacksmith'i buldum burada. Direkt video çekmek için. Ama yani video çekmek için şey yaptığımdaysa Blacksmith falan yoktu gerçekten. Çok sinir bozucu bir durum ve <laughs> golem beni takip ediyor. Al sana.